Sivas Ekspres Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih bir Nisan iki bin yirmi dört, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas'ta otuz bir Mart seçimlerinde aday olduğu Büyük Birlik Partisi'nden sandıktan zaferle çıkan Sultanşehir'in yeni belediye başkanı Doktor Adem Uzun, başkan seçildikten sonra ilk ziyaretini Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Mustafa Destici ve beraberindeki partiler ile birlikte Şehit Genel Başkan Muhsin Yazıcıoğlu'nun Taceddin Dergahı'ndaki kabrinde yaptı.
sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde ilk aday adaylığımı açıkladığım gün bir söz söylemiştim. otuz bir Mart akşamı inşallah Sivas Belediyesi'ni teşkilatımıza kazandıracağız. otuz bir Mart akşamı gece yola çıkacağız. bir Nisan sabahı Taceddin Dergahı'nda Muhsin Başkanımızın kabrini ziyaret edip rahmetli şehit liderimize Kara Sevdan Sivas'ı getireceğiz ve getirdik dedirttireceğiz demiştik. O günden bugüne her gün sahadayız. Teşkilatımızla, arkadaşlarımızla Sivas'ı almak için büyük bir mücadele verdik. En son dün gece yine büyük bir mücadele örneği ortaya koyduk. Yapılan bir sürü ulusal algı operasyonlarına rağmen teşkilatımızın, arkadaşlarımızın dik duruşu, sandığa sahip çıkışı, oylara sahip çıkışı, daha sonraki yapılan düzeltmeler hepsi bizim lehimize sonuçlandı ve çok büyük bir farkla Sivas'ı Muhsin Başkanımızın kara sevdasını Muhsin Başkanımıza şimdi hediye olarak getirmeyi Rabbim bizlere nasip etti.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde AK Parti Sivas'ta büyük çöküş yaşadı. iki bin on dokuz yerel seçimlerde doksan üç bin iki yüz seksen dört oy alarak belediye başkanlığı kazanan AK Parti'nin bu seçimde oyu yüzde yirmi dokuz nokta on sekize düştü. Partinin adayı Hilmi Bilgin elli iki bin altı yüz altmış dokuz oy alabildi. Sivas Belediye Meclisi'nde otuz bir Mart yerel seçimleri sonrasında dört partili dönem yaşanacak. İki partili dönemin sona erdiği mecliste beş yıl boyunca Büyük Birlik Partisi, AK Parti, C H P ve M H P belediye meclis üyeleri görev yapacak. Sivas'ta yerel seçimlerde bazı partilerde sandıkta büyük hüsran yaşadı. Seçimde tanıtıma paralar da harcayan partiler yüzde bir oy bile alamadı.
Sivas'ın Kangal ilçesinde daha önce belediye başkanlığı yapan ve hizmetleriyle ilçeye çağ atlatan Mehmet Öztürk, bir dönemin ardından yeniden ilçenin belediye başkanı oldu. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.